Sevgili anneler babalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle biraz çocuklarınızdaki yeme bozuklukları ve bu bozukluklarla ilgili neler yapabileceğinizle ilgili konuşmak istiyorum. Bize poliklinikte başvuran çocukların her 10 tanesinden 2 tanesinde ya aileler çocuklarındaki yeme bozukluğundan şikayet ediyor ya da biz ailelerle konuştuğumuzda ya da çocuğu muayene ettiğimizde çocuklardaki yeme bozukluğunu saptıyoruz. Bu nedenle aslında yeme bozuklukları çocuklarda oldukça yaygın, altta yatan nedenler ve tedavi edilmemesi durumunda oluşabilecek olan gelişim ve büyüme bozuklukları nedeniyle oldukça önemli yer kaplamakta. Hadi isterseniz sizinle çocuklardaki bu yeme bozukluklarına sizin neler yapabileceğiniz, hangi durumlarda daha dikkatli olmanız ve doktora gitmeniz gerektiğinden ve basitçe uygulayabileceğiniz bazı ipuçlarından bahsedelim. Tekrar hoş geldiniz. Beslenme bozukluğu biraz önce de bahsettiğim gibi bizim çocuklarda gördüğümüz önemli konulardan biri. Bunun sıklığından bahsedecek olursak polikliniğe gelen her 10 çocuktan ikisinde beslenme problemleri mevcut. Altta yatan gelişim bozuklukları olan çocuklarda ise bu beslenme problemleri neredeyse %80'e varmakta. Beslenme problemlerinin nedenlerini iki ana başlıkta toplayabiliriz. Biri çocuğa ait nedenler, diğeri de aileye ait nedenler. Çocuğa ait nedenler hastalıklar nedeniyle beslenmenin bozulması ya da davranışsal bozukluklara bağlı yeme bozuklukları. Özellikle beslenme bozukluklarının oluştuğu 3 dönem söz konusu. Bunlardan birisi emzirmeden biberona ya da kaşığa geçiş, İkincisi ek gıdalara yani tamamlayıcı gıdalara geçiş, üçüncüsü ise kendi başına beslenmeye geçiş dönemi. Yeme bozukluğu olan çocukların yeme bozukluklarının tipinin belirlenmesi de aslında oldukça önemli. Çünkü böylece biz aileleri çocuklarının yeme bozukluklarını düzeltmek açısından neler yapabileceği konusunda daha kolay bilgilendiriyoruz ve aileler de çocuklarına ne şekilde davranmaları gerektiğini, beslenme problemlerini aşmakta hangi ipuçlarını kullanacaklarını bu sayede doğru bir şekilde seçebiliyorlar. Benim de klinikte uyguladığım ve size de evde yapmanızı önerdiğim çocuğunuzdaki beslenme düzeniyle ilgili bazı soruların yer aldığı bir günlük tutmanız. Aslında bunu bir hafta 10 gün tutmak en doğrusu ama 3 günlük süreyle de bu günlüğü tutmak da yine çocuğunuzun beslenme bozukluğu tipini saptamakta size oldukça yardımcı olacak. Bu günlükte çocuğunuzla ilgili not etmeniz gereken sorulardan bazılarından bahsedecek olursak. Çocuğunuzun açlık hissini tanımlayabiliyor musunuz? Yemek seçmesi var mı? Çocuğunuzun herhangi bir gıdadan korkusu veya önyargısı var mı? Yeme sırasında ilgisi çabuk dağılır mı?
Öğün sırasındaki aktivitesi nasıl? Çocuğunuzun yeme biçimiyle ilgili de bazı notları almanız ve yeme biçimini gözlemlemeniz de oldukça önemli. Burada not etmeniz gereken şey herhangi bir öğünü atlayıp atlamadığınız, çocuğunuzun kaç öğün yediği ve kiminle nasıl yediği ve çocuğunuzu yemek yedirirken nasıl motive ettiğiniz. Üçüncü olarak da çocuğunuzun yediği şeylerin miktarı, türleri ve kıvamları not almanız gereken bir başka önemli konu. Çocuğunuzun yemek yerken herhangi bir gıdaya ya da gıda türüne karşı yutmada ya da çiğnemede herhangi bir problem yaşayıp yaşamadığı ya da o yemeği yerken öğürme refleksinin aktifleşmediği, yutkunurken ağrısının olup olmadığı da not almanız gereken bir diğer konu. Bununla beraber takip ettiğim çocuklarda ailelerin bu bir haftalık dönemde çocuklarına hangi saatlerde neleri yedirdiklerini, çocukların neleri kabul edip etmediğini not etmelerini istiyorum. Ailelerden kendilerini nasıl hissettiklerini, çocukları yemek yemediğinde üzülüp üzülmediklerini, çocuklarına bunu yansıtıp yansıtmadıklarını not etmelerini istiyorum. Tüm bunları not ettikten sonra bizim muayenede dikkat ettiğimiz bazı bulgular var. Öncelikle çocuğunuzun boyu ve kilosu. Özellikle gelişim bozukluğu olan çocuklarda beslenme bozukluğunun gerçekten de çok fazla olduğunu biliyoruz. Uzun süren davranışsal beslenme bozuklukları sonucunda gıdanın tek tipleşmesi ve beslenmenin dengesizleşmesi sonucunda da yine gelişim bozulmakta ve sırasıyla önce kilo sonrasında da boy uzaması durmaktadır. Bu yüzden öncelikle çocukların altta yatan patolojik bir durumunun olup olmadığının bizim tarafımızdan değerlendirilmesi, bazı kan değerlerine bakılması ve çocuğun detaylı muayenesinin yapılması oldukça önemli. Eğer siz de çocuğunuzda böyle bir gelişim bozukluğu veya beslenmenin altında yatan bir hastalıktan şüpheleniyorsanız bunu doktorunuza danışmanız oldukça önemli. Onun için videonun bu kısmında altta yatan hastalıklardan bahsetmeyeceğim. Fakat yine de çocuğunuzu doktora götürmenizi gerektirecek bazı önemli alarm bulgularından bahsetmekte oldukça fayda var. Bunlardan birincisi çocuğunuzda olan yutmayla beraber ağrı veya yutmadaki güçlükler. Çocuğunuzun belli gıdaları yerken öksürük nöbetlerine yakalanması ve yutarken boğuluyor gibi olması, beslenme sonrasında artan kusmalar ve belli gıdalardan sonra oluşan ishaller ve kanlı dışkılama, çocuğunuzda altta yatan başka gelişimsel problemler ve beraberinde beslenme bozukluklarının olması, son olarak da büyüme geriliği çocuğunuzu doktora getirmeniz gereken alarm durumlarıdır. Gelelim videonun asıl konusu olan davranışsal yeme bozukluklarına. Çocuklardaki davranışsal yeme bozukluklarına geçmeden önce isterseniz bizim iştahsız çocuklara genel olarak önerdiğimiz bazı maddelerden bahsedeyim. Bu önerilerden ilki ortam. Çocuğunuzun yemek sırasında doğru yükseklikte bir masada oturması, varsa mama sandalyesinin çocuğun fiziksel özelliklerine uygun olması, masada oturuyorsa masaya oturduğu sandalyenin çocuğun yemeğini rahatça yiyebilecek şekilde olması oldukça önemli. Beslenme sırasında kesinlikle, bunun özellikle altını çiziyorum, kesinlikle cep telefonu, televizyon, tablet gibi çocuğu oyalayıcı ve yemek yediğini anlayamayacak şekilde çocuğun ilgisini dağıtan nesneleri kesinlikle kullanmıyoruz. Yemek sırasında mümkünse tüm aile bireylerinin aynı anda yemeğe oturması da oldukça önemli. Yine ailelerin bana sıklıkla sorduğu sorulardan biri olan öğün sayısı ve beslenmenin şekli ve süresiyle ilgili sorular da yine bizim iştahsız çocuklardaki genel önerilerimiz şu şekilde. Öğünler günde 4 ila 6'yı geçmeyecek şekilde ve her öğün 20 ila 30 dakikayı kapsayacak, ne daha kısa ne daha uzun olacak şekilde. Beslenmenin öncesinde ve sonrasında kesinlikle herhangi bir gıda, şekerleme, abur cubur tarzı bir şey vermiyorsunuz. Sadece beslenme aralarında su veriyoruz. Herhangi bir şekilde meyve suyu, süt gibi ara öğünleri de kesinlikle istemiyoruz. Gıdanın sunumu da oldukça önemli. Çocuğun yemesine uygun sıcaklıkta, uygun kıvamda, mümkünse de çocuğun ilgisini cezbedecek bir şekilde olması da oldukça önemli. Ayrıca gıda seçimi de çocuklarda oldukça önemli. Öncelikle anne sütü olabildiğince uzun şekilde verilmeli. Çocuğun yaşına uygun gıdalar uygun zamanlarda seçilerek aceleci olmadan aşağı yukarı 8 ila 15 kez denenerek verilmeli. Birkaç denemeden sonra çocuğun beğenmemesi durumunda gıda verilmekten vazgeçilmemeli. Yeni gıdalarda önceden çocuğun tattığı ve beğendiği gıdalarla beraber verilirse yeni gıdaların da çocuğa tattırılması bir o kadar başarılı olmakta. Çocuğu besleyen kişi anne, anneanne, babaanne ya da bakıcıya da oldukça önemli görevler düşüyor. Çocukla iletişim çok önemli. Çocuğunuzun acıkma durumu ve açlık belirtilerini oldukça iyi takip etmelisiniz. Çocuğunuzun acıkmadığı durumda onu beslemeye çalışmanız çocuğunuzun gıdaya karşı tepki göstermesine neden olmakta ve beslenme bozukluklarına yol açmakta. Bazı gıdalara geçişte sabırsız davranma ya da çocuğunuzu aşırı ödüllendirme veya cezalandırma da çocuklardaki beslenme bozukluklarını arttırmaktadır. Bu genel önerilerden de bahsettikten sonra hadi isterseniz çocuklardaki yeme bozukluklarının tiplerinden bahsedelim. Yapılan çalışmalar çocuklardaki davranışsal yeme bozukluklarını 3 ana tipe ayırmaktadır. Bunlardan birincisi az yiyen çocuklar, ikincisi yemek seçen çocuklar, üçüncüsü de yemekten korkan çocuklar olarak ayrılabilir. Öncelikle az yiyen çocuklardan bahsetmekte fayda var. Az yiyen çocukları da kendi içinde 3 gruba ayırabiliyoruz. İlki yanlış yorumlananlar. Bunlar aslında ailenin bize az yeme şikayetiyle geldiği fakat çocuğun muayenesinde, yapılan tetkiklerinde ya da ailenin tuttuğu günlük sonrasında çocukta herhangi bir az yeme bulgusu saptamadığımız çocuklar. Bu aileleri aslında çocuklarının herhangi bir problemi olmadığını ve çocuklarının beslenmelerinin yeterli olduğu, çocuklarının açlık ve tokluk kıyaslamalarının başka çocuklarla yapılmaması gerektiğini belirtmek oldukça önemli. Başta bahsettiğim genel beslenme önerileri bu çocukların beslenmesi konusunda gayet yeterli. Az yiyen çocukların ikinci grubuysa az yiyen enerjikler dediğimiz çocuklar. Bu çocuklar da beslenme bozuklukları genelde kendi kendine beslenmeye geçişte başlayan çocuklar. Yemek sırasında koşan, masada oturmayan, yemekten çok etrafla ilgilenen, aktif, enerjik ve meraklı çocuklardır. Bu çocuklar genellikle az miktarda yer ve çok hareketli oldukları için de yeteri kadar kilo alamayabilir. Böyle yeme bozukluğu olan çocuklarda da aile ile çocuk arasındaki çatışma çok tipiktir. Peki böyle beslenme bozukluğu olan çocuklarda neler yapabilirsiniz? Açlık ve tokluğun tanınması oldukça önemlidir. Çocuğunuz acıktığı zaman doğru bir şekilde yemek verirseniz bu çocukların öğünlere adaptasyonu çok daha kolay olmaktadır. Bu çocuklarda yapılan en büyük yanlış öğünler arasında ve çocuk masaya oturmadan verilen süt, meyve suyu, abur cubur tarzı şeylerdir. Çocukların öğün alışkanlıklarının gelişmesinde bu ara öğünler oldukça zararlıdır. Böyle enerjik ve az yiyen çocuklarda öğün sayısı 5'i geçmemelidir. Öğün sayısı arttıkça çocuğun beslenmeye geçişi ve dengeli bir şekilde beslenmesi oldukça güçleşmektedir. Eğer böyle çocuklarda beraberinde gelişim geriliği varsa kaloriyi arttıracak bazı önlemler ve gerekirse tıbbi beslenme destekleri de faydalı olabilmektedir. Az yiyen çocukların üçüncü tipi olan az yiyen depresif çocuklardan da bahsetmekte fayda var. Bu çocuklar hem yemeğe hem de çevresine karşı ilgisiz çocuklardır. Yetersiz yemek yedikleri için genellikle büyüme gelişme geriliği olup dışarıyla iletişiminde oldukça kısıtlı olan çocuklardır. Genellikle acıktıklarını ailelerine belirtmezler. Eğer aile bu çocuklara yeterli besini sunmazsa maalesef bu çocuklar o besini talep etmediği için belirgin gelişme gerilikleri meydana gelmektedir. Bu çocuklardaki beslenme bozukluklarının yönetimi içinse aileler çocukların ihtiyacı olan besinlerin doğru bir şekilde planlamasını yapmalı. Öğün sırasında yeterli besin sunulmalı ve öğün süresi oldukça net bir şekilde belirtilerek sürenin bitiminde öğün sonlandırılmalıdır. Uygun beslenme davranışları takdir edilmeli. Çocuğun yanlış olan beslenme davranışları da uygun bir dille belirtilmelidir.
Gelelim ikinci tip beslenme bozukluğu olan seçici yiyen çocuklara. Seçici yiyen çocuklar da kendi içinde 3 tipe ayrılmakta. Bunlardan birincisi yine bir öncekinde olduğu gibi yanlış yorumlanan, yani ailenin aslında çocuğun yemek seçtiğini düşündüğü ama çocuğun gerçekte yemek seçmediği durumlar. Bu bebekler aslında yemek seçmekten ziyade yeni yemek korkusu vardır. Biz bunu neofobi olarak da adlandırabiliriz. Yeni gıda korkusu yani neofobi aslında 1 yaşın sonunda başlayıp 18 ila 24 aya kadar devam etmekte ve aslında da gayet normal bir durumdur. Bu tarz yeme bozukluğu olan aileler polikliniğe de oldukça sık gelmekte. Ben de bu ailelere aslında bu durumun normal olduğunu ve çocukların da herhangi bir problem olmadığını, yeni gıdalara geçişte böyle aksamalar olabileceğini yavaş yavaş arttırarak 8 ila 15 kez denemek ve çocuklara uygun bir sunum ile vermek konusunda bilgilendiriyorum. Gelelim yemek seçici çocukların ikinci grubuna. Bunlar az seçici olarak tanımladığımız çocuklar. Tüm yeme bozukluğu olan çocuklarda en fazla gördüğümüz grup. Genellikle ortalamanın altında gıda tüketmekte olup büyüme gelişmeleri normaldir. Az gıda tüketmeleri nedeni de gıdaların tadını beğenmemeleridir. Genellikle ailede huzursuzluk, yemek masasında çocukta anksiyete ve anne baba ile çocuk arasında çatışma söz konusu. En büyük problem de bu tarz davranışların maalesef kalıcı hale gelebilmesi ve bize polikliniğe geldiğinde ailenin tipik söylediği şey makarna, pilav, patates, köfte tarzı şeyleri yiyor ama başka herhangi bir şey yediremiyoruz şeklinde olmakta. Bu tür çocuklarda ise ailenin izleyebileceği yolsa çocuklara sebzelerin farklı soslarla verilmesi, farklı pişirme tekniklerinin denenmesi, yeni bir gıda denenecekse beraberinde daha tatlı olan besinlerle beraber verilmesi, çocukların yemek hazırlık aşamalarına dahil edilmesi de ailelerin bu tarz çocukların problemlerini aşmasında ve yemek seçmeyi azaltmakta oldukça işine yarayacak önerilerden biri. Ve son olarak da yemeklere değişik isimler vermek, çocuğunuzun yemekle ilişkisini arttırmak için yemek sunumlarını daha renkli hale getirmek de bu tarz çocuklarda yeme bozukluğunun aşılmasında kullanılabilecek başarılı yöntemlerden bazıları. Ve gelelim yemek seçici çocukların son tipi olan çok seçici çocuklar. Bu çocuklar genellikle altta ciddi gelişimsel bozuklukların yatabileceği çocuklar. Bu çocuklarda beslenme yetersizliği oldukça belirgin. Maksimum 10 ila 15 adet gıdayı tüketmekte ve bunun dışındaki gıdaları kesinlikle kabul etmemektedir. Bu tarz çocuklarda özellikle altta yatan otizm spektrum bozukluklarının da gözden geçirilmesi oldukça önemli. Eğer altta herhangi bir patolojik durum yoksa izleyebileceğiniz yol dengeli bir beslenme açısından beslenme planının yapılması, olabildiğince bu tarz çocuklara pozitif pekiştirme ile Gıda çeşitliliğinin arttırılması konusunda cesaretlendirme, tat, renk ve kıvam açısından aceleci olmadan yavaş yavaş değiştirilerek çocuklara tattırılması, çiğneme ve yutma bozuklukları varsa gerekli fizyoterapinin de bu çocuklara verilmesi oldukça önemli. Ve gelelim yeme bozukluğu olan çocukların son grubu olan yemekten korkan çocuklara. Diğer gruplara göre daha az olmakla beraber yeme bozukluğunda önemli bir yer kaplamaktadır. Bu grupta da ailelerin yanlış yorumladığı çocuklar mevcut. Bunlar genelde yeni doğan döneminde annenin kolik sancısı nedeniyle emmediğini düşündüğü ya da emme pozisyonlarındaki yanlışlık nedeniyle emmenin tam efektif yapılamadığı çocuklarda söz konusu. Bu tarz bebekler emme konforu sağlanmadığı için genellikle emmeye kolay bir şekilde başlar. Fakat emmeyi kısa bir sürede sonlandırırlar. Bu tarz çocuklar da iyice değerlendirildikten sonra ailenin beslenmede yaptığı yanlışlar değerlendirilmeli ve düzeltilmelidir. Bu tarz bebeklerde de beslenme ortamı ve besleme malzemeleri değiştirilerek de bebeklerin beslenmeden korkma durumu ortadan kaldırılabilir. Ve son olarak da yeme korkusu olan büyük çocuklardan bahsetmekte fayda var. Bu çocuklarda bazı ailelerin bize başvurma nedenlerinden biri özellikle geçirilen ağır hastalıklar, boğaz ağrıları, yutma bozuklukları sonrasında çocukların katı gıdaları yutmaktaki korkularının devam etmesi, böylece çocukların bu gıdalara karşı olan yeme bozuklukları söz konusu. Boğulma hikayesi olan çocuklar da belli gıdaları yemekten korkmaktadır. Bu tarz çocuklarda ise hem çocuk doktoru hem çocuk psikiyatrist hem de çocuk gelişim uzmanının ve bir diyetisyenin olduğu bir takip oldukça önemli. Pozitif pekiştirme ve altta yatan korkularının giderilmesi de oldukça önemli. Bugün sizinle elimden geldiğince çocuklarınızın beslenme bozuklukları ile ilgili neler yapabileceğiniz, bunları nasıl doğru yönetebileceğiniz ve aşmak için hangi ipuçlarını gözden geçirmeniz gerektiğinden bahsetmeye çalıştım. Son olarak özetleyecek olursak, çocuklarınızda beslenme bozukluklarını yönetmekte oldukça sabırlı olmalısınız. Suçlayıcı ya da aşırı ödüllendirici olmak çocuklarınızın beslenme bozukluklarını çözmenizde işinizi zorlaştırır. Ailenin tüm bireylerinin çocukların beslenme bozukluğunu çözmekte birlikte hareket etmesi oldukça önemlidir. Burada anne ve babalara görev düştüğü kadar anneanne ve babaannelere de anne babaların kararlarına ve çocukları için önerilen yöntemlere uymak konusunda duyarlı davranmaları oldukça önemli. Bir başka önemli konu da çocuklarınızın yeme bozukluklarını aşmada tablet, televizyon ya da cep telefonu gibi çocuklarınızın yemek yediğini anlamasını engelleyecek aletlerin kullanılmaması. Yine çocuklarınızın beslenme denemelerinde hızlı davranmak ve çocukların hızlı bir şekilde yeni gıdalara alışmasını beklemek de beslenme bozukluklarını aşmanızda işinizi zorlaştırmaktadır. Beslenme bozukluklarını nasıl aşabileceğinizi, bununla ilgili neler yapabileceğinizi mümkün olduğunca geniş bir şekilde anlatmaya çalıştım. Siz de yine aklınıza takılan sorular varsa veya biraz önce bahsettiğim problemleri siz de yaşadınız Ve bunu çözmek için kullandığınız bazı yöntemler varsa aşağıda yorumlara yazmaya çekinmeyin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açarak her hafta cumartesi günü yayınlanan yeni videolardan haberdar olmayı da unutmayın. Gelecek hafta yine görüşene kadar kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.